Merhaba arkadaşlar. Evet, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bir gece videosuyla karşınızdayız arkadaşlar. Şu an sizlere bir duyuru yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar, videolarda göreceksiniz, GTA 5'in bir videosunu sildik arkadaşlar. Telif hakkıyla ilgili arkadaşlar, bize bir ceza yazmışlar. Bize o yüzden video silmek gerekiyordu. Video sildik arkadaşlar. Nedense arkadaşlar, GTA 5 oynadığımız zaman şarkı gidiyordu arkadaşlar. Oyunun kendi şarkısı şöyle ayarları kesmek de oluyor ya. Evet arkadaşlar, o yüzden video silmek gerekiyordu. Arkadaşlar, video sildim. Bir de arkadaşlar bir duyuru da yapayım. Arkadaşlar şu an gösterelim. Bu sadece arkadaşlar. Bundan sonra arkadaşlar yeni indirdim. Bundan sonra arkadaşlar sizlere Clash of Clans ve Clash of Royale videoları gelecek arkadaşlar. Clash of Clans diyemem. Clash Royale videolar gelecek arkadaşlar. Benim bir hesabım var 8 level. Onu çoktandır oynamıyorum arkadaşlar. Bakalım oynayabileceğim mi? Sizlere Clash Royale videolarda gelecek. Evet arkadaşlar, bu bir duyuruydu. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Görüşürüz arkadaşlar. Abone olsanız ve beğenirseniz çok memnun olurum. Bye.